Çiftçinin ise alınmadık bir donu kalmıştı.
Bir donumuz kaldı bacağımızda, satılmadı. İnşallah onu da elimizden alırlar.
Tarımla ilgili yaptığımız çalışmalarda biliyorsunuz İcra İflas Kanunu 82. maddesi çok açık ve net. Tarımsal faaliyette bulunan hiç kimseye haciz yapılamaz diyor da. Şu an bizim ülkemizde bulunan icra müdürleri tabii okuma bilmedikleri için hiçbirisi okuma bilselerdi şu an tarımla uğraşan çiftçilerimizin traktörlerini haczetmezlerdi. Tabii ki Adalet Bakanımız da okumuyor anladığım kadarıyla. O da okusaydı icra müdürlüklerine bunları bilgi olarak yollamazdı. Ve icra müdürlükleri tarımla uğraşan çiftçimizin elektriğini, suyunu kesmezdi ve tarımsal traktörlerine haciz yapmazlardı. Biz geldiğimiz gün İcra İflas Kanunu bir kenara bırakın, daha güçlü bir kanun maddesiyle çiftçilere dokunulmazlık getireceğiz. Çünkü köylü milletin efendisidir derken Mustafa Kemal bunu bilerek söylemişti. Gerçekten köylü milletin efendisi.